Evet, hepinize merhaba. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir Bullet Journal kurulum videomu paylaşıyorum. Şimdiden, e, videoda bir aksaklık yaşadım. Onun için özür diliyorum. İlk başta ben iki bin yirmi birin hani hangi yıla giriyorsak onu yazarak başladım. Orada İngilizce kelime kullanmayı tercih ettim. Hello yazdım. Ee, daha sonrasında ismimi ekledim. Ve yanına da yabancıların K diye tabir ettiği, e, daha çok içindekiler, yani içinde kullanacağım sembolleri tanımladığım bir sayfa oluşturdum. Ee, böyle altın renkleri, bir Faber-Castell'in koyu bir mavisi ve siyah rengini kullanmayı tercih ettim ben kurulum için. Gayet minimalist bir kurulum olduğunu düşünüyorum. Basitçe yapılabilecek tarzda yine. Kurulum için jel kalem ve şu an elimde görmüş olduğunuz Edding markasının porselenler için olan brush pen'i var. Asla arkasına çıkma yapmıyor ve rengi aşırı iyi. Ben kesinlikle hepinize tavsiye ederim. Ben bunu kullandım. Şimdilik aşırı memnunum. E, dilerseniz siz de temin edebilirsiniz. Ya benim aradığım özelliklerden en önemlisi arkaya çıkma yapmaması. Yani arkaya çıkma yaptığında siz de takdir edersiniz ki, e, bullet journal'ınız hiç güzel durmuyor. Buraya yine İngilizce bir söz yazmayı tercih ettim. New Year, New Starts, New Beginning. E, hepsini farklı tarzda yazdım. Daha önceki, e, daha doğrusu bir önceki videomda bahsettiğim tarzlardan birkaçını burada kullandım. New Beginning yazısını kurdele içine almayı tercih ettim. O, o kurdelenin de, e, gölgesini yaptım. Yazılar beyaz kalacak şekilde kenarlarını siyahla boyadım. Yani siyah kurdelenin üzerine beyaz yazı şeklinde.
Daha sonra benim neon jel beyaz kalemim var. Siz de temin edebilirsiniz. Ee, araları biraz sarı kaldığı için ve ben böyle bir görüntü istemediğim için, ayrıca noktalı defterlerin noktaları olduğu için ben beyaz kalemle üstünden geçmeyi tercih ettim. Zaten siz de farkı görüyorsunuz. Ben bu sayfaya geçtiğimde yine sizden özür dilemek istiyorum. Çünkü kameranın kaydetmediğini fark etmemişim ve yarısında kesilmiş maalesef. Sözlü anlatım yapacağım bundan sonrasında. Zaten birazdan kesildiğini göreceksiniz. Ee, yabancıların Future Log dedikleri sayfayı tasarlıyorum burada. Bu şu an yaptığım küçük dikdörtgenler, e, günleri yazacağım şekilde ayarladım. Burada gördüğünüz gibi bu Edding markasının yine porselen için olan kalemiyle e, yukarıdaki yazıyı yazdım. Bu siyah küçük dikdörtgenleri yaptım. Daha sonra üzerine beyaz neon jel kalemle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma onları yazdım. Bu Faber-Castell'in mavi kalemiyle yine e, ayların bu çizgilerini yaptım. Evet, şu anda zaten gösteriyorum. Daha sonrasında normal siyah bir jel kalem aldım. Zaten daha öncesinde de bahsetmiştim. Blogumu takip ederseniz orada göreceksiniz. Bu jel kalemle Ocak, Şubat, Mart işte onları yazdım. Ve e, ayların numaralandırdım. Herhangi bir jel kalem kullanabilirsiniz. Kesinlikle hani e, bir şeyim yok, kriterim yok. Sadece dediğim gibi arkaya geçmemesi, kanama yapmaması önemli bizim için. Evet, burada daha yakın bir çekim yapmak istedim. Yukarısına bu küçük yıldızları ekledim. Bence çok şirin duruyor böyle küçük eklemeler. Yani siz de kendi tasarımınıza böyle şeylerle şıklaştırabilirsiniz. Bir de bu e, Faber'le geçtiğim yerlerin kenarlarına mesela Ekim ayının o iki tane nokta yaptım, o ucunu ve e, iki ucuna da.
Oralarda hafif bir koyuluk kalıyor. Fosforlu kalem kullandığınızda onları kaybetmek için şu anda neon jel kalemimi gösteriyorum. Bunlar gayet uygun fiyatlı ve her yerde bulabileceğiniz ürünler zaten. Tek tek yazdım. Burada ise hedefler sayfası yaptım ve yanında enlerim, yılın enleri. Yani yine Edding markasının bu e, porselen brush peni ile hedefler yazısını yazdım. Sayfa kenarlarını çizdim ve küçük küçük noktalar ekledim. E, yan sayfada ise yine çizgilerini yaptım. Daha sonra e, Faber'in o mavi kalemiyle yine tek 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 çizdim. Jel kalemimle müzikler, diziler, filmler ve kitaplar yazılarını ekledim. Enlerim yazdım üstüne de. Bu kenardaki yıldızları ekledim. Bir devamlılık sağlıyor böyle küçük şeyler, küçük oyunlar. Dediğim gibi bu mavi kalemle de böyle orada sade bir görüntü hoş durmadı açıkçası. O yüzden ben böyle çizgiler yaparak belirginleştirmek istedim. Dilerseniz burada iki renk de kullanabilirsiniz. Ya da bu kadar kalın çizgiler tercih etmeyebilirsiniz. Burada ise ders takibim. Ben hukuk fakültesi öğrencisiyim. Ve işte derslerimi yazdığım bir sayfa yaptım. Yıl sonu değerlendirmesi yaptım. Ben bir yıl içerisinde bir vize, bir final alıyorum. Buna göre ayarlamalarımı yaptım. Fikirler kısmını yazdım. Yine Edding'in bu kalemiyle kenarlarını kutucuk ekledim. Anılarım sayfasını yaptım. Küçük yıldızları kenarlara yine ekledim. Yine mavi kalemle çizgilerimi yaptım. Bu Faber'in kalemleri aslında hani çok kalın uçlu gibi dursa da böyle tasarımlarda kullanılabiliyor. Bu Pensa'nın yine e, simli siyahı var. Onunla ben derslerimi yazmayı tercih ettim. Daha sonra klasik jel ince uçlu kalemimle işte ders takibi, fikirlerim, bu çizgileri yaptım. Yıldızlarımı ekledim yine. Ve benim setup'ım, kurulum videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi açığım. Tekrar söylüyorum, kusura bakmayın. Ee, kesildiğini fark etmedim.
Hem sade hem şık bir görünüm olsun diyorsanız hani çok fazla renk karmaşasına yer vermezseniz iyi olur. En azından kurulum için. Ama tabii ki size kalmış. Rengarenk de yapabilirsiniz. Tasarımla gayet şenlendirebilirsiniz yani bullet journal'ınızı. Ben iki üç renk üzerinde ağırlığı seviyorum ve metalik kalem kullanmayı seviyorum. Siz de dilerseniz böyle bir tasarım yapabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.